Ankilozan spondilit hastalığının temel tutulum bölgesi omurgadır. Diğer romatizmal hastalıklardan ayrıştıran özelliği de ön planda omurga tutulumunun olmasıdır. Hastalığın adında geçen spondilit kelimesinin anlamı omurga iltihabıdır. Ancak vücudun diğer bölgelerinde de etkileri vardır. Kalça, diz, ayak bileği başta olmak üzere omurga dışındaki eklemleri tutabilir. Bu eklemlerde ağrı, şişlik, kızarıklık ve hareket ettirmekte güçlük gibi şikayetlere neden olan tutulumlar yapabilir. Ayak topuğunda şiddetli ağrılar gelişebilir. Gözlerde kızarıklık, yanma, batma, hatta görme bozuklukları ile kendini belli eden üveit olarak bilinen göz bozukluklarına neden olabilir. Bazı ankilozan spondilit hastalarında bağırsaklarda iltihaplanma olur. Bağırsak iltihapları karın ağrısı, ishal ve dışkıda kan gelmesi şeklinde belirtiler verir. Deride bazı değişiklikler olabilir. Özellikle sedef benzeri döküntüler ankilozan spondilit hastalarında sıktır. Sedef dışında bazı deri e, lezyonları da e, görülebilmektedir. İlerlemiş ankilozan spondilit hastalarında akciğer sorunları gelişir. Nefes almakta güçlük, öksürük ile kendini belli eder. Akciğer sorunlarının temelinde birkaç neden vardır. Birincisi, sırt ve bel bölgesindeki kamburluk gibi şekil değişiklikleri nedeniyle akciğerlerin yeterince genişleyememesi ve göğüs kafesi içinde sıkışması. İkincisi, göğüs kafesindeki eklemlerin kapanması ve akciğerlerin yeterince hava ile dolamaması. Üçüncüsü ve daha az görülen bir neden ise akciğerlerin yapısında bir sertleşme olmasıdır. Sertleşen akciğerler yeterince hava ile dolup kanı temizleyemezler. Ankilozan spondilit hastalarında görülebilecek bir diğer sorun ise kalp problemleridir. Özellikle kalp kapaklarında sertleşme gerçekleşebilir. Bazı hastalarda kalp yetmezliğine kadar ilerleyen ciddi kalp sorunları gelişebilir.